Öyle tesadüfler vardır ya, bir otobüs durağında poşetlerle beklerken rastlarsınız aniden. Bu o diye içiniz titrer. Bir zamanlar yüreğinizi yakan aşık, sarkmış göbeği, ağarmış saçlarıyla karşınızdadır. İki elinde iki çocuk. Nasılsın? İyiyim ya sen? Kızın amma da büyümüş. Benim de var 10 yaşında. Annem baban? Babamı kaybettik. Annem hasta. Mutlu musun? Sessizlik. Telefonumu vereyim, ararsın belki. İki yanakta iki masum buse. Biri eski sevgiliye, diğeri onunla birlikte yitip giden derin bir maziye. Kimdi o amca anne? Yüreğinizde belli belirsiz bir iç çekme ve aklınızda hınzır bir soru işareti. Acaba? Ali ile Ramazan'ın aşk hikayesinde buna benzer bir hüzün gizliydi. Gerçi öyküleri önce haklı olarak bir tip rezaleti olarak yansıdı Milliyet'in manşetine. Ancak Ayşegül Aydoğan'ın haberi en az ilki kadar hazindi. Polis memuru Ramazan Bey, öğretmen Aliye Hanım'a 1954'te Karabük'te evlenme teklif etmiş. Annesine bakmak zorunda olduğundan kabul edememiş Aliye. Bir başkasıyla evlenmiş Ramazan. 3 çocuğu olmuş ancak Aliye'yi hep aklında, göğsünde saklamış. Gün gelmiş, eşi göğüs kanserine yenik düşmüş. Ailesi 3 çocukla bir başına baş edemezsin, evlen diye tutturmuş. O da yıllar önce bir sevgilim vardı. Evlenirsem onunla evlenirim demiş. 17 yıl sonra gençliğinin kara büyüğüne dönmüş ve Aliye'nin peşine düşmüş. Öğretmenlik yaptığı okulda bulmuş onu. Müdürün odasında beklemeye koyulmuş. Aliye odaya girip de eski sevdiğini karşısında görünce şaşkınlıktan dışarı kaçmış. 17 yıl önceki teklifi yinelemiş Ramazan. Evet demiş bu defa Aliye öğretmen. 28 yıl evli kalmışlar. İkinci baharı yaşamışlar. Malum ikinci bahar son bahardır. Arada aşk, orada aşk, hayatla cilveleşmekten çok hayat denilen çileyi birlikte göğüslemektir. 71 yıllık yorgun kalbi teklemiş bir gün Aliye'nin. Ramazan bir ambulansla hastaneye yetiştirmiş eşini. Kabul etmemişler, paraları yok diye. Sonra bir başkasına, yine ret. Aliye Hanım ölümün döşeğinde duruyormuş Ramazan Bey'in çırpınışlarını görerek. Allah'ım bunlar ne yapıyor diye ürperiyormuş. Ramazan Bey ilk göz ağrım gidiyor diye sızlanıyormuş için için. Ona bir şey olursa ben ne yaparım?
Sonunda Ramazan Bey'in yeğenlerinin parasıyla bir özel hastaneye yatırabilmişler. Sağ eli sımsıkı eşinin avucunda. İlkbaharda çoğunlukla imkansızlıktır aşkı filizleyen, besleyen. Sonbahardaysa fedakarlık. Bütün Dünya dergisinde vardı. Çocuklara aşk nedir diye sormuşlar. Şöyle demiş afacanlardan biri. Anneannem sırtından hasta olmuştu. Eğilemediği için ayaklarına oje süremiyordu. Dedem devamlı elleri titremesine rağmen anneannemin ayaklarına oje sürüyordu. Bence aşk budur. Hoşça kalın.